Karışık kelimelerden cümle oluşturma iki. Karışık halde verilen kelimeleri kurallı bir cümle olacak şekilde düzenleyelim, yazalım ve okuyalım. Seviyorum, sürmeyi, bisiklet. Bisiklet sürmeyi seviyorum. Gitmedim, müzeye, önce, daha. Daha önce müzeye gitmedim. Oya, aldı, araba, yeni. Oya yeni araba aldı. Dedesini, etti, ziyaret, Can. Can dedesini ziyaret etti. Pınar, kahve, içti, Selin'le. Pınar, Selin'le kahve içti. Yalçın, yapıyor, dalış. Yalçın dalış yapıyor. Yıkarım ve yemekten önce sonra ellerimi. Yemekten önce ve sonra ellerimi yıkarım. Yılda on iki bir vardır ay. Bir yılda on iki ay vardır. Sevdiğim en sonbahardır mevsim. En sevdiğim mevsim sonbahardır. Odasında deney, bilim yaptık. Bilim odasında deney yaptık. Önem, geri vermeliyiz dönüşüme. Geri dönüşüme önem vermeliyiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlasını kaçırmamak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.